Herkese merhaba. Bugün size kış aylarında sıklıkla yaptığım bol sarımsaklı yoğurtlu bakla tarifiyle geldim. Hadi hemen tarife geçelim. Yarım kilo baklayı yıkadım ve uç kısımlarından görüntüdeki gibi kesiyorum. İlk defa bakla yapacaksanız bu tarifi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Baklayı haşlamak için sıcak su kullanacağım. Doğrama işlemine geçmeden sıcak suyu hazır edelim. Temizledikten sonra hemen doğrama işlemine başlıyorum. Bir parmak kalınlığında yine görüntüdeki gibi kesiyorum. Bakla çok faydalı bir sebze. Ben mevsiminde alıp haşlayıp buzluğa atıyorum ve yazın sıcak havalarda buz gibi yoğurtla yemesi o kadar güzel oluyor ki ayrıca lezzetli ve hafif oluyor. Evet, hepsini doğradım. Ocağa alıp baklaların üzerine kararmasın diye sıcak su ilave edip haşlamaya bırakıyorum. Ara ara karıştırmayı ihmal etmeyin. Tencerenin kapağını tam kapatmayalım, suyu taşmasın. Baklaya sıcak su yerine soğuk su eklerseniz kaynayana kadar belirli bir süre geçeceği için kararma meydana gelir. Bakın, sıcak su ekledim diye baklalarda kararma olmadı. Baklanın birini tabağa alıp kaşıkla bölüyorum. Evet, kolay bölünüyor, haşlanmış. Ocağın küçük gözünde yarım saat kırk dakika haşlandı. Suyunu süzüp bir kenara aldım. Tencereye orta boy soğanı yemeklik şeklinde doğruyorum. Yarım kilo bakla için yeterli gelecektir. Çok soğanlı seviyorsanız iki tane de doğrayabilirsiniz. Ocağın altını açıp üzerine bir fincan zeytinyağını ekleyip soğanları kavuruyorum. Kavrulan soğanlara bir diş sarımsağı rendeliyorum. Bir tatlı kaşığı biber salçası ekleyip kavurmaya devam ediyorum. Salçayı çok seviyorsanız biraz daha arttırabilirsiniz. Üzerine salçayı açmak için yarım fincan su ekliyorum ve salçayı iyice eziyorum.
Haşlanmış baklayı ekleyip karıştırıyorum. Bu arada bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ekledim. Video açık sanıyordum. Meğerse durdurmuşum. Ocağın altını bir üç beş dakika sonra kapattım. Bakla biraz ılıya dursun. Bir kase yoğurda bir diş sarımsağı rendeleyip karıştırıyorum. Servis edeceğim borcama baklayı alıyorum. Çok sıcak olmasın, yoksa yoğurt kesilir, ona dikkat edelim. Evet, üzerine sarımsaklı yoğurdu da döküyorum. Mis mis. Yanında bir de mercimek çorbası. Bugünkü akşam yemeğimiz tamamdır. Birazcık da toz kırmızı biber ekledim. İşte hepsi bu kadar. Afiyet olsun. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Sizden ricam daha çok kitleye ulaşmak adına videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.